Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin, umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin derin bilinçaltına bakacağız canlarım. Belki kendinin bile farkına varmadığı bir takım düşüncelerini, duygularını, her şeyini soracağız canlarım. Aslında iç dünyasında yaşadığı, lakin size yansıttığı durumları da soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Sadece kanalıma abone olan, bu gönderiyi beğenen ve yorum yazan, etkileşim yaratan sevgili kardeşlerime niyetle bu okumamızı gerçekleştireceğiz canlarım. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyoruz. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlar. Ve bu okumalarımız da kolektif okuma olduğu için %100 size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerji yoğunluğumuz neyse kartlarımıza yansıyacak enerji de bu olacaktır. Tarotta bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Biz var olan enerjiler üzerine öngörüde bulunuyoruz canlarım. Evet, Fidoş, Fidoş, Fidoş uyuyordu orada. Hemen, yani bunun sesi de çıkmıyor. Nasıl geliyorsun hemen, nasıl anlıyorsun? Program kurmuş gibiyiz oğlum. <clears throat> Şimdi öncelikle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Sonra bilinç altına bakacağız canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla da önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Şimdi bunu da bilgilerini aktardıktan sonra gelelim. Lütfen o güzel enerjilerinizi bize gönderin sevgili dostlarım. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde iyileşme geldi. Derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme veya frekans yükselişi, eril dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyadaki kuraklığa düşen yağmur tanesi dedi. Belki aklınızdaki kişinin hani geçmişten getirdiği travmaları ya da karmaları, bir şeyleri vardı ve sizin sayenizde ya da sizin üzerinizden bunların artık şifalandığını bize söyledi. Ya en azından bununla ilgili bir farkındalık seviyesine ulaşmış. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde yolculuk geldi canlarım. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde veya durumda olma arzusu, olmak istenilen yer dedi. Ya aranızda yolla ilgili bir mesafe var ya da artık yolları ayırmakla ilgili de bir durumunuz olabilir. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde kıyı geldi canlarım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Yani şu anda ne yaşarsanız yaşayın, birbirinizin gerçekten güvenli limanı olarak birbirinizi görüyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi gelelim.
Şu an onun ruh durumunda, evet ruh durumunda, hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Öncelikle buna bakalım. Belki haber alamayan sevgili kardeşlerim vardır. Evet. Aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, ruh durumunda neler var bakalım. Beklediği bir durum, bir tamamlanma. İki durumu aynı anda idare ediyorum. Çok fazla korku enerjisi var. Ve vicdan azabı çektiği bir şeylerden söz etti. Ve bırakmak istemediği bir takım durumlar bakalım. Evet, oturmuş <laughs> şansını bekliyor bu insan. Evet. Bakın. Şimdi bir şansla ilgili bir mevzusu var. Yani beklenilen bir şans nedir? Neyle alakalı bu şans? Neyle alakalı? Ben dedi işle bakın. Şu anda kendini bile isteye geriye çektiği, aslında bekleme moduna aldığı işle alakalı bir durumu varmış. Aile ve yuva ile ilgili olarak tamamlanmak istediği, varsa orada sorunlar çözmeye çalıştığı bir süreç içerisinde iki durumu aynı anda idare ediyorum dediği bir durum var. Nedir bu iki durumu aynı anda idare ettiğin mevzu nedir? Mevzu nedir? Bir özlemle, yani özlem duyduğu bir insandan bir şeyler çalınmış. Ne oldu burada? Çok ilginç. Bir şeyler başlatılması gerekirken, somut adım atılması gerekirken maalesef burada atılmamış, biraz hile hurda karıştırılmış anladığım kadarıyla. Ve şu anda ruh durumunda inanılmaz şekilde korku enerjisi çalıştırıyor. Ve korkuları da bunu artık esir haline almış. Yani korkuların esiri olmuş ve yön bulmayla ilgili sorunları var. Duygusal anlamda duygu beslediği insana karşı da bir vicdan azabı taşıyor. Orada bir pişmanlık var. Çünkü bir şey yapılmış. Ne oldu da vicdan azabı taşıyorsun sen? Ben dedi bak. Bu insanın, evet bu insanı inanılmaz şekilde gururunu rencide etmiş, yaralamış ve bu yaptığı şeyden dolayı da bir vicdan azabı var. Ve özürlemesi gereken, bu insandan özürlemesi gerekiyor ama tamamen çocuk enerjilerde. Şu anda bunu yapabilecek bir gücü, enerjisi yok. Ve bu hayatında çok değer verdiği insan, evet insanla olan ilişkilerinde çok fazla insana müdahale ettirmiş. Yani çok fazla karmaşa yaratmış burada. Kendi eril veya dişil enerjiliğiyle alakalı olarak da bırakmak istemediği, böyle sıkı sıkıya yapıştığı bir durum var. Karar vermesi gereken bir süreç var. Bir şeyleri kestirip atması lazım. Lakin orada biraz kurnazlık ve tilkilik yapıyor. Karşılıklı aşk yaşadığı insanla da alakalı bir şeyleri saklıyor. Neyi saklıyorsun sen? Neyi saklıyorsun? Ben dedi bir karar vermem gerekiyor. Neyi saklıyor? Karşılıklı evet.
Aşk yaşadığı insanı anladığım kadarıyla başka enerjilerle, yani nasıl söylenir? <laughs> Aldatıyor. Hani doğru cümleyi bulamadım çünkü direkt, direkt kartın anlamıyla konuşmam gerekiyor. Karşılıklı aşk yaşıyor. Yaşadığı bir insan var ve bu insanı aldatıyor. Ve bunu şu anda gizliyor. Yani keşke sormasaydık ne yapıyorsun diye. Her şeyi döktü devirdi. Peki. Sizinle ilgili derin bilinçaltında kendinin bile farkına varmadığı düşünceleri nelerdir? Evet, aklınızdaki kişinin derin bilinçaltında yatan, kendisinin bile farkına varmadığı düşünceleri nelerdir bakalım. Evet. Aklınızdaki kişinin derin bilinçaltında yatan düşünceleri nelerdir size dair? Vicdan azabı canlarım. Ne yaptıysa gerçekten çok fazla canınızı yakmış bu insan. Ve barışmakla ilgili bir gündemi var canlarım. Çok büyük kavgalarınız kopmuş. Bakın. Şimdi bu insanla evet aranızda evlilikle ilgili, tamam mı? Evlilikle ilgili çok ağır sözlerin söylendiği bir durum olmuş canlar. Şunu söyledi. Bu insan sizi bırakmak istemiyor. Evet, size karşı duygusu var mı? Var. Yine evlilikle alakalı olarak bir vicdan azabı ve bir pişmanlığı var. Ben dedi seninle barışmak istiyorum dediği bir durumu var. Lakin size adım atma konusunda cesaretini toplayamamış ve aranızda bir uzaklaşma söz konusu olmuş. Biz dedi karşılıklı birbirimize karşı bir aşk yaşarken, bir sevgimiz varken dedi, yani duygularınız karşılıklıymış. Evet ve sizin duygularınızdan da son derece emin. Benim dedi bu ilişkiyi toparlayabilmem için dedi gece gündüz çaba sarf etmem gerekiyor. Öyle çocuk enerjilerle olmayacağının farkındayım dedi canlarım. Ve yine hane ve yuva ile ilgili sizinle iletişime geçmesi gerektiğini de söyledi. Yani şu anda büyük ihtimalle bir küslük enerjiniz var. Gücümü topladığımda seninle barışmak istiyorum dedi bilinçaltına. Yani evet, size karşı duygusu var mı? Var. Ama ne sizi bırakabiliyor ne bu ilişkiye sahip çıkabilmiş bugüne kadar. Anlatabiliyor muyum?
Ve şunu üzerine bastıra bastıra söylediği şey hane ve yuva ile ilgili birbirinize çok ağır sözlerin söylendiği bir durumdan söz etti canlarım. Peki şu andaki düşünceleri nelerdir? Şu anda zihninden geçen, yani yüzeysel düşünceleri, anlık düşünceleri nelerdir? Şu anda sizinle ilgili düşünceleri nelerdir bakalım. <clears throat> Şu anda sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Aklınızdaki kişinin şu anda size dair düşünceleri nelerdir? Dediğimizde bir başarı olarak görmüş. <clears throat> Somut adımlar atmam gerekiyor. Burada sizi çok yaralamış. Gerçekten çok yaralamış. Ve çok büyük kavgalarınızın olduğunu söylüyor kendisi. <clears throat> Yine aynı şeyi söyledi canlarım. Bakın. Şu anki düşünceleri nelerdir dediğinde dedi ki evet biz dedi resmi evraklar ya da iletişimle ilgili konularda çok büyük kavgalarınız olmuş canlarım. Bir şeyleri yapması gerekirken maalesef yapmadığı için biz dedi birbirimize düşman olduk dedi. Lakin sen benim hayatımdaki en büyük şansım ve en büyük başarımdın dedi. Benim dedi bu ilişkiye yön verebilmem için sana somut adımlarla gelmem gerekiyor. Öyle özledim de yaptım da edemem, hani özledim de geldim gibi bir şey söyleyemem sana dedi. Zaten dedi bu evlilikle ilgili, hane yuvayla ilgili dedi senin yeterince gururunu rencide ettim dedi. Lakin kendi içime dönüyorum, bir şeyleri sorguluyorum ama önümü göremiyorum dedi. Ve burada evet evlilikle ilgili bir karar alması gerekiyormuş. Bir adım atması gerekiyor ama şu anda kendimi dedi bile isteye geriye çektim dedi. Normal buluşma olarak, yani bir şeylerin sorumluluğunu almak değil de görüşme anlamında evet duygularımla seninle görüşebilirim. Evet yön bulabilmemiz için, bu ilişkiye gerçekten bir yol çizebilmemiz için de dedi. Benim de sana somut adımlar atmam lazım. Hatta dedi çok böyle ciddi kararlarla yani gözünüze soka soka bir karar alması gerektiğini de söyledi canlarım. Lakin bunları yapabilmesi için arkadaşın tamamen güçlenmesi gerekiyormuş. Yani gücünü eline aldığında evet bunları başaracağım. Şu anda kendimi geriye çektim dedi. İçime soruyorum, o kadar gücüm, cesaretim, hiçbir şeyim yok dedi. Yani özgüvenim yok şu anda dedi. Yapmam gereken, almam gereken sorumlulukları, kararların hepsinin farkındayım dedi. Senin bir şans, bir veli nimet olduğunu da biliyorum dedi. Ama o kapasite, o çap bende yok dedi.
Peki kalben duyguları nelerdir bakalım? Kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişi, evet. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir bakalım canlarım. Şu anda deli gibi ben dedi seni idare ediyorum. Seni de bırakmak istemiyorum. Burada iki kişi arasında kalmış. Bir tercih yapması gereken bir durum var ama kalbinde bir narsistik enerjisi de var. Yani orada kendi çıkarlarına göre hareket eden bir ruhu var maalesef. Bakalım. Evet, şu anda bu insanla bir kayıp yaşadıysanız şayet bu insan sizinle bakın şunu söyledi. Ben dedi seninle dedi başka bir durumu evet başka bir şeyi, yani bir başka bir insanı arasında kalmış. Tercih yapması lazımmış ama burada bir sakladığı da bir sır var. Neyi saklıyorsun? Bunu maske takmış. Neden böyle bir şey yaptın? Ben dedi çünkü burada bakın sen dedi çok değerli bir insansın. Çok özel bir insansın. Seninle dedi başka bir kişi arasında kaldım. Burada tercih yapmam lazım. Sana değerli olduğunu söylemiyorum. Çünkü değerli olduğunu söylesem sen bana hak ettiğin şeyleri talep edeceksin. Lakin ben seninle kırıntı şeklinde beslemeyi daha işine geliyor. Anlatabiliyor muyum? Sen diyor benim için kale gibi sağlamsın. Seni bırakmak istemiyorum. Ama seninle başka bir şeyi de aynı anda idare ediyorum. Benim dedi şu an seni kaybetmemdeki en büyük sebep dedi. Ya kalbine soruyorum ya insan evladı. Benim dedi deli gibi kontrolsüz ne yaptığını ne ettiğini bilmez şuursuz hareketlerim sebebiyle ben dedi şu an seni kaybettim dedi. Evet bir duygusu varmış ama belki siz artık buna karşı bir şeyiniz oldu. Şu anda bir düşmanlık enerjisi oluşmuş aranızda ve düşmanlık enerjisi oluşmuş ve burada acı çekilen, yani belki şu anda sizinle iletişimde olmadığı için bir acı çektiği bir süreci var. Şunu da söyledi, yani sizin Aranızda kadersel bir bağın olduğunu ve bu insana hayatında olduğunuz süre zarfında inanılmaz şekilde şans enerjisi akıttığınızda. Yani bazı insanlar çok bereketlidir. Gittiği yere bildiğiniz o nurunu, o bereketini, her şeyini yağdırır. Siz de bu insana yağdırmışsınız. Ve bu insan sadece kendi çıkarını ve kendi menfaatini düşünerek hareket etmiş canlar. Burada dedi ki biz dedi karşılıklı birbirimize karşı sevgimiz var ama yine senden bir şey saklıyorum dedi. Ne saklıyorsun sen? Ben dedim, bakın. Ben dedi istediğim zaman istediğim her şeyi yapabilirim. Tamam mı? Bu çok çok kötü bir kibirle söylenmiş bir söz. Tamam mı? Hepimiz beşeri varlıklarız. Hiç kimse istediği zaman istediği bir şeyi yapamaz. Ben dedi hep buna dedi inandım dedi. Yani bu kafada hareket etmiş. Ben istediğim zaman ya da istediğim zaman sana geldiğimde sen beni kabul edersin gibi bir düşüncesi de var. Ama kalben, evet kalben şunu da söyledi. Yaptığı bütün haksızlıklara rağmen belki burada bir uyanışa geçti. Benim dedi evet sana dedi bir şeyleri resmiyete taşımam ya da aramızdaki ilişkiyi düzeltmem için ciddi niyetlerle gelmem gerekiyor. Somut adımlar atmam gerekiyor dediği bir enerji içerisinde canlarım. Peki ne soralım? Başka ne soralım? Evet. Tamam, bu ilişki için çaba sarf edecek mi? Bunu soralım. Bir şeyleri toparlayabilmek için gerçekten bir eylem noktasında. Hani söylüyor kafada şunu yapacağım, bunu yapacağım. Herkes her şeyi konuşuyor. Peki bunu eylem noktasına taşıyabilecek mi? Evet. Bu düşündüğü, hissettiği şeyleri eyleme dökecek mi? Evet, düşündüğü ve hissettiği şeyleri eyleme dökecek mi bu insan? İnanılmaz bir şekilde bir vicdan azabı var canlarım. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Wow. Şimdi canlarım bakın. Bakın. Bize şöyle bir durumdan söz etti. Ben dedi seninle ilgili bir risk aldım. Kumar oynadım dedi ve ben seni kaybettim. Burada sizi kaybettiği için gerçekten bir vicdan azabı taşımış. Ben dedi hane ve yuva ile ilgili mevzularda dedi. Senin dedi kalbinin ortasından bu kılıçları sapladım dedi. Yani çok fazla canını acıttım dedi. Burada seninle ilgili almam gereken kararları maalesef alamadım dedi. Yani burada bir şeyleri kestirip atması lazımmış. Lakin bu süre zarfında ne oldu bilemiyorum ama yani birbirinize düşman olduğunuz o süre zarfında ilahi adalet tecelli etmiş. Yani ilerleyen süreçlerde sizin şu gücünüzü, şu kontrolü elinize almanız sebebiyle, tamam mı canlarım?
Siz güçlendikçe bu insan duygularıyla beraber size geleceğini, gerçekten evlilik niyetiyle adım atacağını söyledi canlarım. Ve ben dedi seninle tamamen köklenebilmek, bir soya bir yere ait olabilmek adına dedi seninle iletişime geçeceğim dediği bir enerji içerisinde. Ve tekrar gelip senden bir şans isteyeceğim dediği canlarım. Ama sizin burada yani hem bir duruş sergilemeniz hem de bu insana karşı aranıza mesafe koymanız, o yolculuk var ya, belki de o yolculuktan sonra bu insan neleri kaybettiğinin farkına vararak bir uyanışa geçeceğini söylediği canlarım, sevgili dostlarım. Umarım farkındalığı yükselsin diye niyet edelim sevgili canlarım. Dostlarım, <laughs> okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup bu gönderiyi beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince sizi öyle derdinizde ortada baş başa bırakmıyorum canlarım. Kesinlikle çözüm üreterek gidiyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 0679 numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile yazarak iletişime geçerseniz, WhatsApp üzerinden yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Tekrar hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum ve hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım. Hadi bakalım. Kapatacağız inşallah. Umut ediyorum. <laughs> Hadi bakalım. Kopamadık.